Aydın'da kestane sezonu başladı. Naciye teyzemle Mustafa amcam da kendi bahçelerinde kestane çırpıyorlardı. Hayırlı olsun sezon.
Sor.
Naciye teyzem, bizimden burası.
Sor. Bizim.
Kaç tane ağacımız var?
Burada üç, dört ağaç var.
Ne zamandan başladı, daha kaç gün oldu başlayalı?
Bugün başladık daha.
Yeni başladık.
Hı hı, yeni başladık.
Kestaneleri tek tek çırpıyorsunuz.
Hı hı. Topluyoruz.
Hı hı.
Eldivenle.
Tek tek toplanıyor.
Evet.
İş gari, çok iş değil mi?
Hı hı. Çok iş.
Burada üç tane var, başka yerde var mı?
Var var. O gittiğin geldiğiniz yerde var.
O tarafta da var kestane.
Var var.
Nasıl Ovacık'ın kestanesi?
Ovacık'ın kestanesi iyi ya.
Ha, güzel olur değil mi?
İyi, güzel güzel.
Yayla burası tabii.
Hı hı. Yayla.
Yayla kestanesi başka oluyor değil mi Mustafa amcam?
Doğrudur.
Değil mi?
Güzel.
Mustafa amcam sen kaç yaşındasın?
elli altı.
elli altı yaşındasın ama hala kestane ağacını çıkıyorsun.
Çıkıyoruz.
Maşallahın var. Kaçtı başladınız sabah?
Dokuzda başladık.
Dokuzdu başladınız çırpmaya, yerden toplamaya.
Çırpmaya, yem, toplamaya.
Öğlen ne yaptınız? Öğlen bir mola verdiniz.
E, yemek yedik, çay içtik.
Burada çay içmesi bir güzel oluyor değil mi?
<laughs> İçtik burada.
He, sonra bir daha başladınız.
Bir daha başlayacağız işte.
Kaçı kadar sürecek?
E beşe kadar sürer.
Sürecek.
Hı hı.
Ne zaman biter sezon?
Sezon bir hafta on beş günü biter.
Biter. Sizin burada bitecek.
Biter. Hı hı, biter.
Ondan sonra şey yap, eğrelti otları at, içine atacaksınız altına.
Hı hı. Örteceğiz.
Hı hı.
Ondan kere dövülecek, satılacak.
Islanacak bir o.
Islanacak.
Bilip durum görüyor musun Naci teyze? <laughs> Mehmet çoluğu çocuğu almış gelmiş kestane çırpıp durur. Mehmet kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
İlk gününüz, ilk gününüzden geldim.
İlk gün aynen hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet. Nasıl kestane işçiliği?
Kestane işçiliği çok zor.
Hı hı.
Aynen.
Tek tek çıkıyorsunuz.
Tek tek çıkıyoruz, tek tek düşürüyoruz. Bu sene pek fazla yok zaten kestane.
Hı hı. Havalardan mı oluyor bu?
Valla biraz iklim değişikliği herhalde.
Hı hı.
Aynen çok az bu sene. Hepsi.
Senin kaç tane çocuk var burada?
Benim iki tane.
Onları da mı öğretiyorum?
Aynen onu şimdiden öğretiyoruz.
Tabii, ne güzel görsünler.
<laughs> Tabii doğru.
Günlük çırpıcının, yani ağaca çıkan iki bin lira mı alıyor?
iki bin T L. Siz toplayıcı yedi yüz T L.
Toplayıcı?
yedi yüz verelim size. <laughs> Toplayın, sıkıntı yok.
Toplayan günlük yedi yüz. Ağaca çıksan iki bin. Davut abim de kestane işiyle uğraşıyor. Davut abim nasılsın?
Merhaba. Sağ ol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Davut abim. Nasıl kestane işçiliği, beni anlat biraz.
Biraz zor.
Zor değil mi?
Maalesef.
Ağaca çıkıyorsun.
Ağaç çıkıyorsun, silkiyorsun.
Tabii.
Aynen biraz zor.
Ne kadar sürecek sezon?
Bir on beş gün.
on beş gün içinde biter mi?
Ya bitmese de bir şey kalmaz.
Hı hı.
yirmi doğru biter.
Evet, on beş yirmi gün içerisinde tüm işi tamamlayacaksın.
Bitireceğiz.
Peki Ovacık köyünün kestanesi nasıl?
Ovacık köyü deyince Avra geçer.
Evet, bu büyük bir bölge değil mi?
Avra. Bölge Avra geçer yani genel olarak Avra geçer eski adıyla.
Hı hı. Evet.
Avra geçtiği için de kirazımız, kestanemiz meşhurdur.
Hı hı.
Kestane işi köyün her yerinde devam ediyor. Muhtarım da zaten uzun zamandır kestane işiyle uğraşıyor. Ailecek yapıyorlar. Yengem de burada, çocuğumuz da burada, diğer kız da yapıyor, yardım ediyor.
Evet, evet. Ha, aynen.
Kestaneciliği anlatır mısın, kestane işini?
Vallahi kestane bölgemiz için en değerli ürünlerden bir tanesi.
Hı hı.
Katma değeri çok yüksek.
Hı hı.
İşte hasat da bugün Bismillah denildi.
Evet.
Ama rekolte bu sene beklediğimizden çok az.
Neden öyle? Allah kestane boğazında kaldı kız. Anam, adam nazar değdirdi. Muhtarım.
Bunu çiğ yedim böyle yapıyor işte bu.
Ne oluyor? Çiğ yemeyeceksin sen.
Yani çiğ yem bazen yapıyor onu.
Yani oraya böyle ağır gelir. Biliyorum ben. Ayva da yapar onu. Ayva çok kötü olur.
Evet, aynen.
Ayva da bilir misin Volkan abi? Şöyle kalır şurada. De gidi muhtarım. Ama bir şey dedim, gözüm kaldıydı. Vallahi. Çünkü baktım öyle canım çekti, dedim ki neyse çekimden sonra yiyeyim dedim, gözüm kaldıydı. İçimden kötü bir şey geçirmedim. Bak kalbimde kötü bir şey yok.
Kestaneyi yutturmadan hemen röportaja başladın ya.
Ay sen de hemen kestane yiyeceğim diye. Kestane içindesin zaten. Muhtarım bu sene rekolte düşük dedin. Neden düşük bu sene rekolte?
Hava şartlarını bağlıyoruz genelde. Yani baharın e, çok aşırı yağışlar oldu.
Kestane hangi havayı sever?
Bu aşırı yağışlar kestanenin gücünü biraz daha arttırdı.
Hı hı.
Sürgün deriz biz.
Hı hı.
Ağaçlar gücünü verdi. Ama o işte rekolteyi düşürüyor. Yani
Çok yağmur yağması kestaneyi etkiliyor mu?
kestaneyi şöyle tam kozakta istiyor mesela Eylül ayında çok ister. Yani yerden ne kadar sularsan sula o istediğin randımanı alamazsın.
Hı hı.
Ama mutlaka ki havadan alacak, o yağmurdan alacak o kozak.
Hmm.
Islanacak ki onun kalitesi ve şeyi verimi arttırıyor.
Eylül ayında güzel bir yağmur olması lazım.
Eylül, aynen Eylül, aynen Eylül.
Yani ne kadar sulasan da yağmur gibi olmuyor.
Yok, dipten mesela bu ağaçların hiçbiri dipten sulama imkanı da yok. Tamamen havadan.
Yok tabii. Evet.
Yağmuru bekliyor.
Hı hı.
E, baharında çok aşırı yağışlar oldu. Bu kestanenin gövdesini güçlendirdi.
Hı hı.
Filiz de biraz daha şey kaçtı.
Hı.
Bu da kestanenin rekoltesini düşürüyor.
Yani baharda, baharda yağmur çok olmayacak, Eylül'de olacak.
Bizim gözlemlerimiz yani. Aynen Eylül, Ağustos'ta olur.
Hı hı.
<clears throat> Ağustos, Eylül ayları. Mesela Ekim'in başlarında özellikle mesela şu geçen gün bir yağmur yağdı.
Hı hı.
O yağmasaydı daha da kötü olacaktı bu. E, onun bile çok faydası oldu yani.
Hı.
Kestane kesin rüzgarını, havasını alacak.
Rakım nasıl olmalı?
Rakım yüksek olacak tabii.
Hı?
Yani burada mesela yedi yüz civarı rakım.
Ne kadar burada rakım şu an? Hı hı.
En kaliteli kestane bu bölgede çıkıyor. Yeşildere, Ovacık Havzası deriz biz bu bölgeye.
Hı hı.
Buralarda en kaliteli kestane burada olur. Adet deriz biz onu.
Evet.
Alım satımı yaparken de işte adet üzerinde alım satımı yapılıyor yani bu kestane.
Hı hı. Hı hı.
elli beş, elli elli beş dediğin zaman o Baş kestanedir yani öyle diyeyim ya, elde gözüküyor.
Hmm.
E, elli beşten sonrası altmış beşte geçer.
Hı hı.
altmış beş yetmiş beş.
Ne demek onlar? Büyüklük mü?
Büyüklük tabii.
Ha,
Adet bir kiloda mesela elli elli beş tane kestane geldi mi o bir birinci sınıf kestane.
bir kozalaktan ne kadar çıkıyor?
O da mevkiye göre değişiyor. Bazı kozalaklarda mevkiye göre e, baktığımız zaman iki üç tane olur.
Hı hı.
Bazı kozaklarda. Bu bölge genelde tek yapar. Mesela şunları açsak biz bu kozakları bu bölgede her yıl böyledir.
Bir tane oluyor içinde.
Çok boş yapar ağaç ama kestanesi dolu olan da bir tane olur, çok da iri olur yani.
Ha.
Mesela aşağı yakacık tarafı var bizim o bölgede.
Hı hı.
O bölgede hiç boş yapmaz ama ikili üçlü yapar hep.
Küçük oluyor o zaman da.
Küçük olur tabii, yassı şeklinde olur. Ama kestanenin de en çok tutulanı o topan tek yapan kestanedir.
Tamam. Büyük olacak.
Yani fiyat olarak da en güzel değerli geçen onlar yani.
Bir kestane ağacının güzel bir e, böyle meyve vermesi için ne kadar yıl geçmesi lazım muhtarım?
Yerine göre gene değişir. Bir kere bir on sene gözden çıkaracaksın. Tam teşekküllü oturması için. Biz onları deli dikiyoruz.
Hı hı.
iki üç sene de deli bekliyor o ağaç.
Hmm.
Ondan sonra aşı yapıyoruz. Aşı yaptıktan sonra da bir iki sene zaten bir sürgün gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Verim yapmıyor. Tek tük başlar verim yapmaya. Ondan sonra her yıl geçtikçe artar. Ama sağlam sağlam bir on yıl alacaksın.
on yıl bekleyeceksin. Muhtarım geçen sene e, Ovacık köyünden ne kadar kestane çıktı?
yüz elli ton civarı.
Geçen sene ne kadardı kilosu?
Geçen sene elli beş. Yani en iyi kestane elli beşti.
Bu sene ne bekliyorsun?
Sonra altmış altmış beşi falan gördü ama o da tabii kestane kalmadığı için oluyor bu işler.
Hmm.
E bu sene beklentimiz yüksek artık yani.
Ne kadar olsun?
Bu enflasyona göre, bu hayat şartlarına göre.
Hı hı.
Yani biz yüzden aşağı düşünmüyoruz zaten.
Yüzden aşağı olmaz diyorsun değil mi?
Evet, evet.
Tabii.
Ama bu sene kalite çok olacak çünkü ağaçlar seyrek.
Seyrek.
Seyrek olduğu için meyve irileştiriyor artık yani. Kestanede şu özellik var. Bu kestane ağzını açtığı anda aktı mı yerine bu kuruma yapar.
Hı hı.
Ondan sonra ocak deriz, ocakta gömeleriz. Orada çok içine akıp da yere dökülenleri topladığınız zaman orada bunların bozulması daha kısa sürüyor.
Hı hı.
Ama buna ne kadar yeşil tam zamanında toplatsan, içi akmadan e, ocağa gömersen burada daha kaliteli, daha güzel renk olarak, çürüme olarak hiçbir sıkıntı yaşamazsın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Açılmayacak değil mi?
Su aç, açılmayacak. Sürekli şey yani çok kısa. Bu günlük de, günlük değişir.
on beş yirmi gün içinde bitirmen lazım.
Aynen on beş yirmi günde bu işi bitirmen lazım.
Hı hı.
En büyük özelliği bu. Ondan dolayı da zaman kısa olunca işçi bulmak da biraz sıkıntı yani.
Evet. Çok zor.
Ondan dolayı da fiyatlar biraz yövmiye çırpıcı özelliği.
Hı hı.
Bir de bu ağaç işini herkes de yapamıyor. Arkadan gelen genç nesil de zaten bu işte hiçbir şey yok.
Tabii. Hı hı. Tabii tabii.
Gelecek yok.
Ama sen ne güzel bak oğlanı yetiştiriyorsun.
Yani oğlanı yetiştiriyoruz Allah'a şükür.
Evet.
Kendimiz de yapıyoruz.
Muhtarım bazı köylere gidiyorum ben de kestane ağaçlarının bir guruma oluyor.
Var maalesef, o maalesef var.
Var mı sizde de?
O yani geleceğine şey, bir ondan geçtik biz de bir gal arısı hastalığı var şimdi, bu gal arısı.
Hı. Ne adı? Gal arısı. Onu duymadım.
O çok tehlikeli bu sürgünlere, yapraklara o böcek ilacı da yok.
Hı hı.
Yani ona popülasyonu çok fazla bir şey.
Kurutuyor mu? Hmm.
Aksu taraflarına geldi, Sultanhisar bölgesine geldi. Seneye biz buralara bekliyoruz yani.
Evet. Şu an burada yok değil mi?
Burada yok Allah'a şükür. Bu sene görülmedi ama İleride çok sıkıntılı.
Evet, o da var, o da korkutuyor.
O gelirse zaten kestanenin geleceği bitti.
Evet, inşallah olmaz.
Ya onunla ilgili de o böceği imha eden başka bir böcek üretiyor Orman Bakanlığı.
Hı hı. Muhtemelen peki lezzeti nasıl Ovacıkköy'ün?
Mükemmel, mükemmel. Yani buranın kestanesi hakikaten başka bölgelere göre çok fazla gider.
Kestanesi. Hı hı.
Fiyat farkı kesin olur yani. Burada malımızı övmek gibi değil.
Hı hı. Evet.
Tabi bu kalibreyle de renkle de alakalı.
Rengi nasıl?
Bir de biz bunlara şekerci deriz. Bizim bölgede şekerci çoktur.
He. O kestane şekerine giden mi?
Ama naz tabii şekerlemeye de gider, kavurmaya gider.
Of.
Bizim mesela özellikle İstanbul kavurmacısı bu bölgeye daha çok şey yapar, tercih eder.
Hı hı. Hmm.
Ama diğer bölgelerde Nazilli bölgelerinde tahta kestane deriz.
Hı hı.
Bozdan tarafında. O kestaneler bunlar kadar tutulmuyor. Tabii onun da bir pazarı var da bunlar daha değerli.
Hmm.
Bu kavurmada müthiş yani.
Evet, anladım.
İstanbul git Nişantaşı'na, Taksim'e git.
Taksim'de bilen.
Oradaki yine kestanenin yüzde sekseni buradan bu bölgelerden gidiyordur.
Evet.
Avra taraflarından yani.
Yengem kolay gelsin.
Sağ ol.
Sen de topluyorsun.
Aynen.
Nasıl geçiyor zaman?
İyi geçiyor.
on beş yirmi gününü artık kestaneye ayırdın.
Aynen.
Değil mi yengeciğim?
Aynen.
Sabah kaçta başladın?
Dokuzda beşe
Kaçı kadar bir çıkışı? Oo, dokuzdan beş arası buradasın. Takıveriyorsun eldivenleri.
atlıyorum.
Atlıyorsun. Açalım bir yiyelim bakalım Volkan abi tadına. Sezonun ilk kestanesi. Ocakta. Dur seni götüreceğim gideceğim. Ocakta olacak bir ay sonra.
Dur o zaman gel ocağa atalım ya.
Ocak var mı?
Semaver var ya. Onun közü var.
Ana illa istedin gel. Gel ana, ben bu adam doyurmadım. Kusura bakmayın. Burak da çekirdekten yetişmiş. Gördüğünüz gibi bu kocaman kestane ağacın çıkıyor değil mi kardeşim?
Evet.
Kaç yaşındasın?
On sekiz.
on sekiz. Ne zamandan beri ağaçlara çıkıyorsun?
İki senedir falan.
İki senedir. Bak burası kolay. Buraya ben de çıkarım. Buraya kadar tamam.
Ben çirkinmeyen yerim. Oradan da uzaktan sallarken.
Ay. Anam maşallah. Kestane ağacın çıkmak zor olsa da ben yine denemek istiyorum Volkan abi. Sağlamdır değil mi bu? Ha? Daha önce bak ben bundan nereye çıktıydım hatırlıyor musun? Hayır. Koz, çam, çama. Ana. Tamam işte bak. Şuraya mı? Böyle. Ya sen Allah rızası için gel sen çık bu kadar anla. Çıkacak mı? Çıkabilir misin? Hadi gel. Hadi gel gel. Ya bırak. Sen. Sen, sen yapabiliyorsan sen çık.